Birim kare zemin soruları Ö S Y M'nin her sene kullandığı kalıplardan biridir. Güzel bir sorumuz var. Başlayalım. Yeşili vermiş sekiz, kırmızıyı vermiş on, maviyi vermiş açıortay. Benden buradaki kırmızıyı bulmam isteniyor. Kilit nokta şudur. Birim kare zemin sorularında yapmanız gereken yatay ve dikey çizgileri çizmek, kullanmaktır. Ben buradaki yeşili kullanabilmek için buradaki dikeyden yardım alacağım ve o yeşili kullanmış olacağım. Burası doksan derece. Dikkat et, burada dört var, dört var, sekiz var, doksan var. Buradan gizlenmiş açıyı senin yakalamanı beklerim. otuz doksandan bir altmış var burada. Açıortaydan otuzları kondurduk. Birinci iş buydu. Birinci iş otuzu bulmaktı. Peki ikinci iş ne? İkinci iş maviyi kullanabilmek için mavinin ucundan dikinip buradaki dikmeli elemanları kullanmak. Buraya dikkat et. otuzun var, doksanın var. Buraya altmış kaldı. Şurası altı birim ve burası da dört birim. altmışın karşısı altı olduğu için otuzun karşısı iki kök üç olacaktır. İki kenar belli olduğu için ben üçüncüyü Pisagor'da ne yaparım bulurum. X kare eşittir iki kök üçün karesinden on iki, dördün karesinden on altı. Toplarsam kaç gelecektir? yirmi sekiz. Unutmayalım, birim kare zemin sorularında yapmanız gereken elemanları kullanmak için dikey veya yatay çizgilerden yardım almaktır.